Şekliyim ya. Vallahi fakirlikten ağzımız kokuyor ya. Yiyecek hiçbir şey de yok evde. Elektrikler bile gitti. Bilgisayar falan oynayamıyorum. Ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Oha lan bir dakika. Bu arabalar da ne böyle? Allah Allah bir dakika dur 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 dur. Bu arabalara birazdan bakarım ya lan. Çok şu arabaları çok seviyorum ya. Adam gitmiş araba almış lan. Zenginlerin yerine geldik. Biz burada fakir toprak evde duruyoruz. Neyse bir şöyle bir lavaboya gireyim de kendime geleyim. Oo oo oh tamam. Tamam şöyle sifonu da çekeyim. Oh tamamdır, dur bakalım şimdi şu arabalara bakayım ya, bu ne böyle ya? Adamlardaki arabalara bak, bizim eve bak ya, adamların arabası benim evimden pahalı. Oha dur dur dur, satılık mı? beş yüz elmas mı? Oha abi şu arabaya bak ya, şu arabaya bak ya, ben bunun üstüne çıkar zıplarım böyle, çok güzel ya. Vallahi efsane arabada beş yüz elmasım yok ki benim. Dur bakayım başka arabalar da var galiba. Başka arabalar da var bakalım bir. Oha abi bin elmas mı? Çok güzel arabalar lan, çok güzel. Bakalım bu da iki bin elmas abi, hiç elmasım yok ki benim ya. Hiçbir bir tane bile elmasım yok ya. Kapşonum mavi renkte ama benim hiç mavi renkte bir elmasım yok. Lanet olsun ya. Yalnız bunları benim bir şekilde almam lazım. Bunları bir şekilde benim almam lazım. Acaba çalsam mı ki ya? Neyse çalmak bize yakışmaz abi. Çalmak bize yakışmaz. O yüzden ne yapacağım? Bir dakika lan. Orada bir şey var. Allah Allah dur dur, orada bir kafes dövüşü gibi bir şey var. Dur ona bir bakayım lan. Ona katılayım, belki ondan bir şekilde para falan kazanırım da yani bilmiyorum ya. O arabaları almak istiyorum. Valla o arabalardan bir tanesini almak istiyorum ya. Lamborghini falan da var. Da o çok pahalı, iki bin elmas. Onu alamam da yani bin elmas olanı falan almak istiyorum. Bakayım bir. Oo burada vallahi kafes dövüşü var. Bakalım ödül ne kadarmış? Ödül bin elmas mı? Yok artık abi. Ödül bin elmas. Kemiksiz Necati mi? Oha. Ulan kemiksiz Necati. bin elmas için var ya ben seni döverim. Gel lan buraya sen. Gel buraya gel. Sen İsmet R G'nin gücünü görmemişsin. Seviye bir olabilirim ama yine de İsmet R G'yim ve çok güçlüyüm. Bakalım bir kemiksiz Necati'ye. Necati harbiden kemiksizsin sen de ya. Kafan yamuk, kolların yamuk, vücudun yamuk. Neyse o zaman. Başlayalım bakalım. Necati'yi yenersem bin elmas alacağım ama canımı risk etmeye değer mi ki ya? Değer lan, korkmuyorum. Hadi ben iyi dövüşürüm. Gel lan buraya Necati. Başladı bakalım. Oha Necati hızlı koşuyorsun ha bayağı. Oha dur lan dur, şaka yaptım. Necati dur, şaka yaptım lan. Ne şaka yapması? Bekle senin işini bitireceğim oğlum. Yavaş yavaş işini bitireceğim senin. Hop hop bir de şöyle. Yalnız güçlüsün ha Necati, güçlüsün ama ben senden daha güçlüyüm. Hadi bakalım gel buraya hop. Allah lan. Lan tamam tamam dur bakalım dur dur dur. Yüzünü falan da maskeyle kapatmışsın. Yakışıyor mu sen sana? Seyirciler destek verin birazcık. Seyirciler destek verin birazcık siz de ya. İnsan bir bizi şey yapar, ismimizi bağırır, seyirciler de susmuş orada izliyorlar ya, çok heyecanlar onlar da. Hadi bakalım Necati, işini bitireceğim. İşini bitireceğim, o bin elması alacağım ve araba alacağım kendime, araba alacağım oğlum, bu benim en büyük hayalim, en büyük hayalim Necati. Allah dur dur şaka yaptım Necati. Kemiksiz Necati şaka yaptım, dur ben gidiyorum. Ne oldu lan, oraya mı sıkıştın, dur. Allah, oha, Necati demirlerin arasından bile vuruyorsun, sen nasıl manyak bir adamsın ya. Ah vallahi işini bitirdim. <laughs> Ulan Necati, ulan Necati bir de kemiksiz falan diyorlar. Sen nereden kemiksiz çıktın lan, işte bu. Kazandım ya, kazandım ya. <laughs> Yattı kaldı ya. Hadi bakalım neyse ben ödülümü alıyorum. Ödülüm olan bin elması alıyorum ya. Hiç kusura bakma Necati. Ben kazandım, o yüzden elmaslar benim olacak. Of al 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 şu elmasların hepsini alayım şöyle.
Tamamdır. Şimdi bin tane elmasım var. Gideyim en iyi arabalardan alacağım bakalım. Dur bakalım. Hangisiydi bin elması olan? Turuncu olandı galiba. Aynen turuncu olan da. Turuncu olanı alalım. Keşke mavi renkte de olsaydı. Mavi renkten alırdık da mavi yok. Ulan ya elmas da aynı benim renkten ya. <laughs> Bakalım bir zengin oldum da tüm paramı bu arabaya vereceğim yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Bakalım bir satılık bin elmas diyor. Tamamdır. Tamamdır. O zaman ben bunu birazdan alırım. Adamın gelmesini mi beklesem yoksa direkt mi alsam? En iyisi ne yapayım, ben evine gireyim bakalım bunun adamın. Hadi bakalım evinde var mı? Yok, evde kimse yokmuş. Şöyle bir lavaboya gireyim de korktum ya, az kalsın kaybediyordum. Oo, oo, tamam. Tamam rahatladım, dur bakalım. Şimdi bu paraları nereye bırakabilirim? Ben e, adam da zengin çıktı ya, şu eve bak ya. E, paraları şuraya bırakayım, aynen adam görür zaten. Paraların hepsini buraya bırakalım. Sığmadı lan. Vallahi buraya sığmadı, dur şuraya bırakalım. Tamam. Bin elması verdik adama. Şimdi alıyorum o zaman, ben bu arabayı satın alıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım lan. Niye gitmiyor bu araba? Bir dakika, benzinim yok. Ulan benzin yok arabadan. <laughs> Hayır ya. Hayır, benzin için de para ihtiyacım var. Ne yapacağım? Benzin nereden bulacağım ben şimdi ya? Olamaz ya. <laughs> Arabayı aldım, benzin yok. Neyse dur. Yani ne yapabilirim, ne yapabilirim? Abi ben şuradan dört tane elmas alayım. Adam dört elmasın lafını yapmaz herhalde. Gideyim kendime bir şey alayım ya. Kendime güzel bir şey alacağım. Kendime gideyim benzin alayım yani. Tamam, dört tane elmas aldım artık ondan. Ödünç yani, sonra geri veririm. Bekle araba bekle. Benzin alıp hemen geliyorum. Ah tamamdır, geldim. dört tane benzin aldım. Benzin bidonu aldım. Bunlar inşallah yeter ya. Ulan araba çalışmazsa var ya çıldırırım. Hadi abi dolsun lütfen. Koydum bakalım bir tanesine. Vallahi doluyor, tamam. Hadi dolsun, iyice dolsun şöyle bir. Vallahi oh oh mis geliyor lan araba. <laughs> Geliyorum lan, sonunda arabam olur. Var ya ben bu arabada yaşarım artık bundan sonra. Benim evimden bile daha iyi ya. Hadi bakalım gidelim şöyle bir. Oh, oh çalışıyor, dur dur dur, vallahi çalışıyor. Vallahi çalışıyor abi, hadi görüşürüz. <laughs> Lan aldık lan. Aldık arabayı vallahi aldık, tamamdır. Tamamdır. Oo mis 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 mis, evimi park etsem ya birazcık şöyle bir ev gideyim ya, birazcık köprüden falan geçeyim ya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay. Oh be, sonunda vallahi bu videoyu da bitirdim. Bayağı yorucu bir gün oldu ama sonunda bu videoda bitti yani. Şimdi gideyim şöyle birazcık kendime ok talimi atayım ya. Ulan şu oku çok iyi kullanıyorum. Ok atmasını da çok iyi seviyorum ya. Çok güzel spor vallahi. İyi ki şu ok atıcı şeyden de almışım bakalım. En iyi noktayı vurabilecek miyim? İşte bu ya. Her zaman sarı noktayı vururum abi ben. Her zaman sarı noktayı vururum. Ben kırmızıya vurdum. Nazar değdi. Nazar değdi. Bir dakika hadi hadi hop. İşte bu, birazcık atalım bakalım şöyle bir kendimize gelelim ya. Kendimize gelelim. P V P'de çok iyi olmamız lazım yani. Herkes iyi olduğumuzu biliyor. Hiç zaman paslanmamamız lazım. O yüzden her gün böyle alıştırma yapıyorum. Tamam yani iyi. Hala iyiyiz yani. Hala formumuzdayız. Bunlar burada dursun. Bunları almaya gerek yok. Bakalım bir çiftliğimde nasıl olmuş ya. Tarla yapmıştım kendime. Arka bahçe bakalım nasıl olmuş. Oo vallahi yavaş yavaş büyüyor. Yavaş yavaş büyüyor. Bu ev bunlar buğdaylar büyüyecek, sonra ev ekmeği yapacağım. Bunları löp löp yiyeceğim abi. Mis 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 vallahi çok güzel olacak yani. Hem doğal olacak hem daha sağlıklı olacak. Marketten artık ekmek almayacağım yani. Bayağı güzel ve efsane arabam Lamborghini de burada abi. Sapsarı olan, çok sevdiğim, en sevdiğim renk yani. Çok seviyorum bu arabayı ya. Lan yavaş yavaş da akşam oluyor. Dükkanı da açayım gideyim yani. Akşam özel misafirler gelecek. Arabamı atlayayım ulan, eskiden yürüye yürüye falan giderdim. Koşa koşa giderdim. Şimdi çok altında hıp hızlı araba var yani. O yüzden direkt hızlı bir şekilde yetişiyorum yani. Ulan mis ya mis, iyi ki aldığım bu arabayı çok iyi oldu ama tabii bunun için çok uğraştık.
Çok uğraştık, sonunda da aldık yani. Allah nasip etti, aldık. Bakalım bir aynen yavaş yavaş da akşam oluyor bakalım. Bugün restoranda özel misafirler gelecek. Onları da güzel bir şekilde hazırlamam lazım. Ya bu geldiler buraya da restoranın ortasına geldiler, böyle şey yaptılar ya. Kafes dövüşü açtılar. Ulan burada kafes dövüşü mü yapılır? Burada insanlar yemek yiyecek, huzur istiyor. Kim açtıysa bu dövüş şeyinde var ya, cidden onunla hesaplaşacağım. Şuna bak ya, her gün bir dövüş kavga ya. Bak adam orada yere yatırmışlar, burada izliyorlar falan. Vallahi günah böyle şeyler ya. Neyse dur bakalım ben içeriye gireyim. Yağmur başladı yavaştan da. Şimdi evet güzel ya, güzelim dükkanı var. Geldim şuradan şeker falan da alabiliyor insanlar. Şimdi ee, hangi masaya şey yapsam neler lazımdı? Şunlardan alalım bakalım be. Aynen güzel de akşam olacak bugün ya. Bugün bayağı bir para kaldırırız yani. <laughs> İnşallah yakında ikinci arabayı da alacağım zaten de. Bakalım o da ne zaman, onu da merakla bekliyorum. Şunu da şöyle koyalım, tamam. Yalnız bu masa yetmeyebilir. Fazla kişi gelecekti. Bu masayı şöyle büyütelim abi. Evet, sandalyeler aldım. Birazcık bu masayı büyüteyim yani. Çünkü bayağı kalabalık gelecekler yani. O yüzden yetmeyebilir. Şöyle büyütelim. Aynen. Tamam. Güzel, artık yeter herhalde yani. altı kişilik rahat bir şekilde yeter. Bakalım şu şeyi de buraya koyalım. Kolayı da buraya koyalım. Tamamdır. Başka şuraya başka ne koyabiliriz? Başka ne koyabiliriz? Bakıyorum şöyle ne var. Aynen bir de şu pastadan koyalım ya. Bayağı severler bu pastayı da. Tamamdır. Aynen her şey hazır bakalım. Ne zaman gelecekler artık beklemek kaldı. Ben de o sırada şu arabamla iki üç tur atayım yani, mis gibi. Mis gibi arabamızla iki üç tur atalım. Hadi bakalım. <laughs> Ulan zengin olmak çok güzel ya. İstediğim her yemeği yiyebiliyorum. İstediğim her araba dışarıda duruyor. Yom yom, tavuk da çok güzelmiş yemin ediyorum ya. Pastalar da çok efsane ama artık görevimi yapma vakti geldi ve soygun olma vakti geldi. Daha da zengin olacağım ulan var ya. Milleti soya soya zengin olduk, çok iyi oldu ya. Şu e- yemeklere bak ya. Şu elmaslara bak ya. Adam gelmiş arabamdan almış yani, elmasları da buraya bırakmış. Bir sürü zengin olduk ya. Çok güzel. Çok güzel. Dur bakalım şimdi şuradaki kılıcımı alayım. Ulan sadece tek bir kılıçla hiç herkesi yok ediyorum be. Kimse önümde duramıyor. Çok güçlüyüm ya. İşte İsmet R G olmak böyle bir şey yani. Ben de seviye üç olduğum için herkesi yok ediyorum. Kimse önümde duramıyor. Adamların silahları var. Benim kılıçlarım onlardan daha iyiyim. Oh oh oh, şu arabalara bak ya. Şu arabalara bak ya. Dur bakalım bugün hangi arabaya binsem acaba? Bugün şu arabaya bineyim ya. Yılbaşı arabasına binelim. Gidelim bakalım hadi. Hadi bakalım soygunu yapmaya gidelim. Bunu bayağı bir planladım bayağıdır. Ona gitmemiz lazım lan. Niye çalışmıyor bu araba? Lan Allah Allah, bir dakika. Ay, lan ne oldu bu arabaya? Bir dakika lan. Arabaya bir şey olmuş. Arabaya bir şey olmuş, çalışmıyor. Ha çalıştı. Ha çalıştı, tamam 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 çalıştı. Çalıştı. Çalıştı, hadi bakalım gidelim. Arabanın şeyleri burada. Buraya binince çalışıyor. İlginç. İlginç. Bozuk araba. Bozuk satmış herhalde kim sattıysa bana ama olsun yani, sıkıntı değil zaten. Arkada bin tane daha arabam var. Bak tamamdır geldim de bir dakika, bu gardiyanlar benim geleceğimi nereden biliyordu da buraya geldiler lan? Allah Allah lan, bu koyun sen mi söyledin ya? Bir dakika tamam şimdi. Birazcık zor olacak, adamların silahı var ama ben onlardan çok daha güçlüyüm. Şimdi kılıcımla hepsini halledeceğim. Hadi bakalım gelin lan buraya. Gelin lan gardiyanlar bunlar. Ulan bu siz beni durdurabilir misiniz? Geber sen, sen de geber. Tek atıyorum hepsini. Sen de geber. Oha. Yalnız güçlü çıktınız ha, bak bak güçlü çıktınız birazcık. Gel gel gel, seni de bitirelim şöyle. Güçlü çıktınız, bayağı bir hırslanmışsınız siz de. Hop şimdi. Evet iskelet kardeş, ben senin bu dükkanını soyuyorum yani. Gördüğün gibi gardiyanları hallettim. Seni de halledeceğim şimdi ve dükkanını soyacağım senin. Vay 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 vay, gel lan buraya gel. Sen kimsin de bana Kaldırıyorsun, aynen öyle ölürsün işte. <laughs> Dur bakalım, hemen elmasları alalım kaçalım ya. Hemen şu elmasları alalım kaçalım, daha fazlası gelmeden, daha fazlası gelmeden kaçalım. Dur dur, al hepsini, al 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 al. Bakalım bayağı da varmış elmas, bayağı da elmas varmış da neyse bu kadar yeter, tamam bu kadar yeter, tamam başka almayacağım. Koş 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 gidelim, koş koş kaçalım abi, tamamdır ulan.
Arkadaşlar reklam çıktı. Ben geri geliyorum. Biraz bekleyin.
Bu ya zengin olmanın en kolay yolu. Zengin olmanın en kolay yolu. Atla arabaya gidelim, gidelim abi. Atla arabaya gidelim. Hop hadi. Şu ana kadar hepsi denedi ama hiç kimse Herobrine'i durduramadı. Batman, Örümcek Adam, Ben on, Steve hepsi denedi ve hepsi başarısız oldu. Ama ben olmayacağım. Herobrine'i bulacağım ve ona cezasını vereceğim. Çünkü ben son seviye İsmet R G'yim. Ona gücümü göstereceğim. Hadi bakalım. Gidelim dostum. Oha bir dakika. Bir dakika san- sanırsam onları bulduk, dur. Evet maalesef buradalar. Hepsi denedi ve öldü. Sıra bende. İşini bitireceğim Herobrine. Zırhlarımı giyeceğim ve şimdi seni yok edeceğim. Hadi gel saldıralım. Gel lan buraya Herobrine. Şuna bak. Hepsini öldürmüş. Örümcek Adam, Batman. Hepsini yok etmişsin ama sıra bende. Sıra bende. Senin işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim. Dur bakalım. Bayağı hızlı, bayağı hızlı koşuyor. Neredeyse atla hızlı koşuyor. Dur bakalım. Gel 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 sen. Gel sen. Sana İsmet R G'nin gücünü göstereceğim. Gel sen. Atım sen kaç. Sen kaç. Senin ölmeni istemiyorum. Senin ölmeni istemiyorum. Ben buna tek başıma mücadele edebilirim. Oha bir dakika. Güçlü çıktı bayağı. Bayağı güçlü çıktı. Gel gel gel. Ulan benden Örümcek Adam, Steve hepsi ölmüş. Gelin lan buraya. Aa, aa lanet olsun, çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü ama ben ondan da güçlüyüm. Hadi. Hadi asla pes etmeyeceğim. Ve oh tamamdır, bitirdim. Bitirdim. Sonunda Herobrine'i durdurdum. Artık Herobrine diye bir şey yok.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atın. Bildirimleri açın.